Merhaba. Bugün sizlerle altın ışık sevgi enerjisiyle bir meditasyon yapacağız. Şimdi sizlerden rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçmenizi ve rahat edebileceğiniz şekilde oturmanızı talep ediyorum. Bağdaş kurarak yoga pozisyonunda ya da iskemlede oturabilirsiniz. Ayaklarınız yere tam değsin, sırtınız dik olsun. Ve gözlerinizi kapatın. Önce nefesle başlayacağız. İçinizden 4'e kadar sayın, nefesinizi takip edin ve derin bir nefes alın. 1, 2, 3, 4. Nefesi tut. 2, 3, 4. Nefesi ver. 3, 2, 1. Hadi tekrar derin bir nefes al. 2, 3, 4. Nefesi tut. 2, 3, 4. Nefesi ver. 3, 2, 1. Tekrar derin bir nefes al. 2, 3, 4. Nefesi tut. 2, 3, 4. Nefesi ver. 3, 2, 1. Sadece nefesinize odaklanın ve ritmik nefesinizde devam edin. Ve her nefes aldığınızda bedeninizin gevşemesine tanıklık edin. Her nefes aldığınızda bedeninizin bir bölgesi gevşiyor. Ve her nefes verdiğinizde daha da rahatlıyorsunuz. Ritmik nefesinizde devam edin. Başınızda, yüzünüzdeki gevşekliği hissedin. Göz kapaklarınız ağırlaşıyor. Ağırlaşıyor. Yüzünüzdeki tüm kaslar tamamen gevşiyor.
Ve sırtınızı hissedin. Sırtınızdaki tüm kaslar şu anda rahatlıyor. Siz nefes aldıkça nefesinizle rahatlıyor bu kaslar. Nefesinizin sırtınıza yönlendirdiğinizin farkına varın. Ve aldığınız nefesle sırtınızdaki tüm kasları gevşetiyorsun. Ve şimdi nefesi karnına al. Karın bölgeni tamamen nefesinle gevşet. Farkına var. Nefesini karın bölgene yönlendir ve nefesini ver. Nefesini verirken oradaki gevşemeyi hisset. Ve vücudunu taramanı istiyorum. Saç diplerinden ayak parmak uçlarına kadar. Bedeninde kastığın, sıktığın herhangi bir bölge var mı? Bir kontrol et bedenini. Eğer kastığın bir yere yakalarsan orayı gevşet. Gevşemesine izin ver lütfen. Ve şu anda bir tüy kadar hafifsin, tamamen gevşedin. Ve altın ışık sevgi enerjisinin tepe çakrandan girmesine lütfen izin ver. Tepe çakrandan giriyor ve yavaş yavaş bedenini dolduruyor. Ve şu anda önünde koskocaman bir beyaz bulut olduğunu gör, hisset ve o bulutun üstüne geçip oturduğunu hisset. Ve bulutla birlikte yükseliyorsun, yükseliyorsun. Bulut o kadar yumuşak ki O bulutun üstüne uzandığını, bütün bedeninin kıvrımlarını, bulutun o kıvrımlara dönüştüğünü hisset. Ve o bulutla birlikte yükseliyorsun, yükseliyorsun. Ve şimdi yükseldiğin yerden tüm dünya, tüm şehir, doğa görebileceğin yüksekliktesin. Bulutun üstünden aşağıya bakıyorsun. Bulunduğun şehre bakıyorsun. Evine bakıyorsun. Denize, doğaya, yeşilliklere, ormana bakıyorsun. Ve şu anda <clears throat> nerede olmak isterdin? Şimdi bulut seni olmak istediğin yere ve zamana götürüyor. Bulutla beraber yavaş yavaş yol alıyorsunuz. Bulut seni istediğin yere götürüyor. Sen sadece seyrediyorsun şu anda. Ve yavaş yavaş alçalmaya başladı. Şu anda seni götürmesini istediğin yerdesin. Etrafına bak. Etrafında kimler var? Neredesin? Neler var etrafında? Hepsini gözlemle. Ve bu yere sen seçtiğin için bulut seni getirdi. O yüzden farkındalık içerisinde bak etrafına. Bu yeri neden seçtin? Neden bu yere geldin? Bu mekanda, bu yerde seni mutlu eden bir şeyler mi yaşadın, yoksa seni üzen bir şeyler mi yaşadın?
Etrafında şu an kimler var? Ve altın ışık sevgi enerjisinin sana akmasına izin ver. Bu mekanda, bu yerde şayet konuşmak istediğin birileri varsa etrafında, şimdi onlarla konuş. Söylemek istediklerini söyle. Paylaşmak istediklerini paylaş. Şu an hissettiklerini aktar onlara. Ve şimdi orada neyi bırakmak istiyorsun? Şu anda sende mevcut olan hangi duyguyu, hangi inancı, hangi kalıbı, hangi acıyı bulunduğun mekana bırakmak istiyorsun? Çünkü bunlara o mekanda yaşadığın herhangi bir olay sonucu oluşan duyguların. Şimdi bırakmak istediğin her bir şeyi bırak. Bırak akıp gitsinler. İzin ver lütfen. Burası seni mutlu eden bir yerse, bırakacağın olumsuz herhangi bir duygun yoksa, o zaman sevgini bırak oraya. Neşeni bırak. Paylaş onlarla. Kendi mutluluğunu, neşeni, sevgini paylaş, aktar onlara ve oraya.
Ve şimdi oradan ayrılmadan önce yanına almak istediğin ne var? Onu yanına al enerjisel anlamda. Orada bıraktığın değer mi? Değer moleküllerini çağır alanına. Orada bıraktığın neşe mi? Sevgi mi? Ya da seni besleyen, yeteneğini besleyen fakat o alanda orada bıraktığın yeteneğin mi? Davet et. Davet et tüm bedenine, ruhuna ve alanına. Oradan yanına almak istediğin şeyi al ve yavaşça dön bulutuna doğru yürü ve bulutun üstüne çık. Ve tekrar bulutun üstündeyken kendi seçip geldiğin bu yere kalbinden sevgini aktar, sevgi enerjisini aktar. Ve şimdi yavaş yavaş tekrar bulutunla yükseliyorsun. Ve geri dönüşe başlıyorsun. Bulutunla tekrar yavaş yavaş şimdiki zamana doğru geliyorsun. Ve bulutun şu anda bulunduğun odaya seni yavaşça indiriyor. Ve şu anda kendi evinde, kendi odanda, kendi oturduğun yerdesin. Ve şimdi lütfen altın ışık sevgi enerjisine izin ver. Tüm bedenini ve ruhunu, bulunduğun ortamı tamamen altın ışık sevgi enerjisi sarıp sarmalasın. Enerjiyi hisset. Seni nasıl sarmaladığını, bulunduğun ortamı nasıl sarmaladığını hisset.
Ve sadece nefesine odaklan. Derin bir nefes al, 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 al ve yavaşça ver, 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 ver. Tekrar derin bir nefes al, al, al ve yavaşça ver, ver, ver. Ve ne zaman hazır olursan, o zaman gözlerini açabilirsin. Şimdiden sana katkı olsun, şifa olsun.